Coinland YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Bybit borsasının yeni Launchpool etkinliğinden ve bu etkinlikteki Öğren Kazan kampanyasından bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım.
You know, girl.
Arkadaşlar, daha önce kanalımızda Bybit borsasının Woo Token Launchpool'u ile ilgili bilgiler vermiş ve buradaki Öğren Kazan etkinliğine katılmıştık. Henüz daha Woo Token etkinliğinin ödülleri kullanıcılara gönderilmedi. Gönderildiği zaman bunun duyurusunu Telegram kanalımız üzerinden gerçekleştiririz. Bugün sizlere Bybit borsasındaki yeni Launchpool etkinliğinden ve buradaki Öğren Kazan kampanyasından bahsedeceğim. Bu etkinliklere katılıp ödül kazanabilmemiz için bizim Bybit borsasından üyeliğimizin olması gerekiyor. Henüz Bybit borsasında üyeliği olmayan arkadaşlarımız videomuzun açıklamalar kısmında yer alan üyelik linkinden Bybit borsasına üyelik işlemlerini gerçekleştirebilirler. Şimdi bu kampanyanın detaylarına gelirsek, bakın buradaki BuyFi Center'ın alt kısmında Launchpool var. Buraya girdiğimizde Run Token Launchpool'u ile ilgili detaylar karşımıza çıkıyor. Bu kampanyada kullanıcılara 3 milyon 900 bin adet Run Token dağıtılacakmış. Kampanya 17 Aralık 2021 tarihinde başlamış ve 26 Aralık 2021 tarihinde sona erecek. Buradan Run Token kazanabilmemiz için hesabımızda USD Tether ya da Bit Token tutmamız gerekiyor. Bybit hesabında USD Tether tutan kullanıcılar 1 milyon adet RUN ödül havuzunu paylaşacaklar. Bybit hesabında Bit Token tutan kullanıcılar ise 2,5 milyon adet RUN Token ödül havuzunu paylaşacaklar. Tabi bizim burada ödül kazanabilmemiz için kampanya boyunca tutmuş olduğumuz USD Tether ve Bit Token ortalamamızın minimum seviyenin üzerinde bulunması gerekiyor. Kampanya 9 gün sürecek. Dolayısıyla bizim 9 günlük ortalamamızın USD Tether için 100 USD Tether, Bit Token içinse 50 bit olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada kampanya ile ilgili detaylı bilgiler verilmiş. Biraz önce size bahsettiğim 3,5 milyon RUN. Burada 2,5 milyonu Bit Token için ayrılmış. 1 milyonu ise USD Tether için ayrılmış. Burada bizim birazdan bahsedecek olduğumuz Öğren Kazan etkinliği hakkında bilgiler verilmiş. Bakın burada da Paylaşın Kazanın etkinliği var. Bu etkinlik kapsamında bu Launch Pool'u sosyal medya hesabında paylaşan kullanıcılar 50.000 RUN Token ödül havuzunu paylaşacaklarmış. Burada dikkat çeken kampanyalardan bir tanesi de Bu launchpool başladıktan sonra Bybit borsasına üye olup hesabında 1000 USD Tether veya 500 bit tutan kullanıcılar 80 RUN kazanacakmış. Gene launchpool başladıktan sonra hesabında 2000 USD Tether veya 1000 bit tutan kullanıcılar 800 adet RUN token kazanabilecekmiş arkadaşlar. Sizler de bu kampanya ile ilgili detaylı bilgileri buradan inceleyebilirsiniz. Ben bu sayfayı videomuzun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bu RUN Token Launchpool ile ilgili detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizim bu videomuzun ana konusunu oluşturan RUN Öğren Kazan etkinliğine gelecek olursak bakın o da burada yer alıyor. Şimdi biz burada Study Now butonuna basıp bu etkinliğe katılacağız. Burada da bakın bizlere bilgi verilmiş arkadaşlar. Bütün soruları doğru cevaplayan kullanıcılar 50.000 RUN'ın bulunduğu ödül havuzunu paylaşacaklarmış. Normalde bizim şu videoyu izlememiz lazım. Çünkü buradaki sorular bu videodan çıkıyor arkadaşlar. Ancak sizin izlemenize gerek yok. Ben sizin yerinize bu videoyu izledim ve bu soruların doğru cevaplarını buldum. Şimdi bu soruların doğru cevaplarına geçelim. Bakın birinci sorunun cevabı Solana olacak. İkinci sorunun cevabı hepsi olacak. Üçüncü sorumuzun cevabı şu ikinci seçenek olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevabı Open, Trustless and Permissionless olacak arkadaşlar. Ve beşinci sorumuzun cevabı ise şuradaki Centralized Exchange olacak. Unutmayın, soruların cevabı bu şekilde. Bu kısma da Bybit UID numaramızı yazmamız gerekiyor. Bakın buraya geldim. Şu profil kısmına tıkladım. Account Security kısmına tıkladım arkadaşlar. Ve benim karşıma UID numaram geldi. Ben bu UID numaramı kopyaladım. Geldim bunu buraya yapıştırdım. Bu da tamam. Şu kısma da Coinland yazacağız, unutmayın. Coinland YouTube, şu şekilde kanalın İngilizcesini yazarsanız sevinirim. Coinland de yazabilirsiniz. Coinland YouTube kanalda yazabilirsiniz. Bizler buradaki formun tamamını doldurduk. Bütün sorulara cevap verdik. Artık bu formu gönderebiliriz. Bakın göndere tıklıyorum. Yanıtınız kaydedildi diyor. Buradan puanınızı görüntüle diyelim. Gördüğünüz gibi bütün sorulara doğru cevap vermişiz. Hepinizi şimdiden tebrik ediyorum arkadaşlar. Bybit borsasının Run Token Öğren Kazan etkinliğinin cevapları bu şekildeydi. Videodaki adımları gerçekleştirerek siz de bu Run Token etkinliğine katılabilirsiniz. Bu video ile ilgili aklınıza takılan bir husus olursa bunu videomuzun yorumlar kısmından belirtin. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Bu ve bu gibi videolarımızın devamı için Coinland YouTube kanalına abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve kanalımızın bildirimlerini açmanızı rica ediyorum. Bir başka airdrop videosunda görüşünceye dek hoşçakalın.